Değerli konuklarımız, YASED Günlük COP yirmi altı Özet Serisi'nin dördüncü etkinliğine hoş geldiniz. Ben Ayşegül Düşündere, YASED'de Ekonomik Araştırmalar Direktörü olarak çalışıyorum. Bugün dört Kasım'da COP yirmi altıda neler oldu onların üzerinden geçiyor olacağız. Daha önce paylaştığımız gibi dört Kasım'ın teması enerjiydi. Enerji diyorum ama aslında biraz da kömürdü. Kömürün dışında da temiz enerjiyi erişilebilir ve uygun maliyetli hale getirmek için neler yapılabiliriz e, konuları konuşuldu. Kömürden çıkışa yönelik önemli taahhütler gerçekleşti dün. E, bunlardan biri de bu e, taahhütlerden birine ait özet dokümanı da şu anda ekrana yansıtıyor oluyoruz. E, bu açıklamayı kömürden temiz enerjiye geçiş küresel bildirgesi olarak çevirebiliriz. kırktan fazla ülkenin katıldığı bildirgede şu ifadeler öne çıktı. Yurt içinde ve yurt dışında kömürlü elektrik üretimine yönelik yeni yatırım yapmamak. Büyük ekonomiler için iki bin otuzlar, dünyanın geri kalanı için iki bin kırklar olmak üzere kömürden aşamalı olarak çıkmak, temiz enerji, temiz enerjiyi yaygınlaştırmak ve kömürden çıkarken adil bir geçiş sağlamak. Ee, bu metinde önemli olan birkaç gelişme vardı aslında. Hani günün genelini de özetleyen bazı gelişmeler bunlar. Polonya, Güney Kore, Vietnam, Ukrayna gibi yoğun olarak kömür kullanan bazı ülkeler bu taahhütte bulundu. Ee, iyi, bu işin iyi güzel kısmıydı ama diğer yandan Çin, Hindistan, Avustralya, A B D de dahil olmak üzere dünyanın en büyük kömür üreticisi veya kullanıcısı diyebileceğimiz ülkeler taahhüte katılmadı. Bu bizim için neden önemli? Evet, bazen böyle işte ilk yirmi ülke, kırk ülke imza atıyor diyoruz ama ülke sayısından ziyade konunun içinde ülkenin aldığı paya bakmamız gerekiyor. Ee, bu arada şey de ekleyeyim, e, Türkiye de bu, e, katılımcılar arasında yer almayan grupta. Yani o da, e, bu bildirgede yer almadı. E, biz bu ne kadarlık bir pay olduğunu anlamak için şöyle bir şeye bakabiliriz hemen. iki bin yirmi istatistikleriyle Çin'in Türk dünyadaki kömür üretiminin yüzde ellisini gerçekleştirdiğini biliyoruz. Yani tek bir ülke yer almıyor. Belki o işte atıyorum kırk yerine kırk bir oluyor ama, e, o ülkenin yüzde ellilik payı var. Bunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ee, Çin, Hindistan, e, Avustralya, A B D, e, toplamda, yani bu dört ülke, işte Hindistan, Avustralya, A B D basında çokça gördüğümüz olup olmamasının önem arz ettiği ülkelerde dünyadaki kömür üretiminin yüzde yetmiş üçünü gerçekleştiriyor. Yine bunların olmadığı bir bildirge birazcık maalesef zayıf kalabiliyor. Açıklamadaki önemli bir nokta ise şu anda bu arada ekrana yansıyan bir analizimiz daha var. Birazdan onu daha detaylı anlatacağım ama incelemeye devam edebilirsiniz siz bu arada. E, açıklamadaki önemli bir nokta ise aslında tüm kömür santrallerinden bahsedilmiyor gün içinde. Unabated dediğimiz bir, e, ifade geçiyor genelde işte o saat kömür ifa-, e, kelimesinin önünde. Bu bize ne demek istiyor?
Karbonu tutulmamış kömürlü termik santrallerden bahsediliyor. Yani tüm kömür santrallerinden, e, yatırımdan vazgeçiyoruz değil, çoğu zaman unabated olan, yani bu daha yeni teknolojilerle bir e, işte karbon yakalama, depolama, depolama teknolojisi olmayan eski usul santrallerden bahsediliyor. Bu, e, bu gibi teknik detayları da az öncesinde, daha öncesinde paylaştığımız bu işte COP yirmi altının resmi sitesinden paylaştığımız aslında bildirgelerin tam metinlerinin, ülkelerin olduğu e, resmi dokümanlardan bulabilirsiniz. Çünkü maalesef bazen basında işte ya da Twitter'da, sosyal medyada e, biz e, bu ifadeleri ağızdan ağza, kulaktan kulağa yayarken fark etmeden ufak gözükebilecek detaylar kayboluyor. Ama bu mesela bu unabated benim e, ayrıca dikkatimi çeken bir noktaydı. Yani tüm kömür santralleri değil, böyle bir detay da var günün içinde. Enerji gününde evet, dediğim gibi bir negatif taraf işte bu kömür üreten, en çok üreten ülkeler birçok beyanın içinde maalesef bulunmadı. Ama şöyle de bir yeni güzel gelişme oldu. İlk defa kömürden çıkmaya yönelik taahhüt veren yirmi üç ülke var. Bunların arasında da Polonya var. Polonya bizim için ayrıca önem atfediyor. Biz Polonya'yı yakından takip etmemiz gerekecek diye düşünüyorum. Bunu da yine daha sonrasındaki analize paylaşacağım. Günün önemli bir gelişmesi şuydu. COP yirmi altı Başkanı Sharma, kömür kullanımı ile ilgili ek bir beyanda bulunmayan Çin'den, yani evet bir hedefiniz var, net sıfır hedefiniz var ama bu hedef kapsamında kömürle ilgili ne yapacağınızı daha ayrıntılı görmek istiyoruz şeklinde bir ifade bulundu Çin hakkında. Şimdi hep dediğim gibi ülkelerin böyle sadece sayı olarak değil, kömür özelinde değişik önemleri olduğunu, her ülkenin de eşit, yani evet bir ülkede sayıyoruz kaç imzacı var derken ama farklı anlamları olduğundan bahsediyoruz. Bunu böyle daha iyi kafamızda canlaş, can, canlandırabileceğini, somutlaştırabileceğimizi düşündüğümüz basit bir analiz yaptık. Ee, şimdi ekranlara o analizimizin görselini yansıtıyoruz. Ben hızlıca bir analizi nasıl okuyacağımızı paylaşmak istiyorum önce. Analizin X ekseni dediğimiz yatay ekseninde kömürün payı var. Burada gördüğümüz şey, bizim kömürün payından kastettiğim şey aslında bir ülkenin enerji üretiminde, yani ne kadarlık bir enerji tüketiyor, bunun ne kadarı kömürden geldi, bunu yatay eksende görüyorum. Yatay eksende sağa doğru gittikçe benim gördüğüm şey ülkenin kömüre o kadar daha bağlı hale geldi. Yani kömüre alternatif kaynakların ülkenin içinde daha az bir pay aldığını anlıyorum. Dikey eksende ise yenilenebilir enerjilerin payı var. Burada da yine yukarı gittikçe o ülkede o kadar çok yenilenebilir enerji halihazırda tüketimde, yani enerji tüketiminin önemli bir kaynağı anlamına geliyor. Burada işte Almanya direkt dikkatimizi çekiyor.
Bizim bu görseli okurken bir noktamızda ülkelerin her birinin renkleri. Renkler coğrafi bölgelere göre renklendirildi. Yani Avrupa'daysanız yeşilsiniz, Asya Pasifik bölgesindeyseniz kırmızı renklerindesiniz. Amerika daha turuncu bir renkte e, gibi tonlamaları değişiyor. Bir noktada görselde yine böyle fazlaca farklı boyutlardan bilgi aktarılmaya çalışıldı aslında görselde ama birazdan hepsini özetleyeceğim diye umuyorum. Ee, ülkelerin her birine ait dairelerin boyutları ülkenin kömürü ne kadar çok hacmen kullandığını gösteriyor elektrik üretiminde. Şimdi bu yatay eksenden farkı ne? Şöyle bir durum var. Siz bir ülkede evet sadece kömürden elektrik üretiyor olabilirsiniz ama sizin ülkenizin elektrik üretimi o kadar da toplam hacim olarak çok olmayabilir. Yani dünyaya verdiğiniz yük sizin ne kadar bağlı, kömüre bağlı olduğunuzun dışında sizin ekonominizin boyutuyla da alakalı. Yani bu da bize işte dairenin boyutuyla aslında anladığımız bir şey. Şimdi görseli çalışacak olursak, birazcık daha detaylı girecek olursak ne fark ediyoruz biz bu görselde? Ee, görselde direkt ilk fark ettiğimiz şey Çin'in kırmızı, bir kere kırmızılar en sağda olup Çin'in kocaman bir daire olduğu. Çin'in yanında ben ve Çin'in de ayrıca şeyi görüyoruz. Çin'in elektrik tüketiminde yüzde ellisinden fazlasını kömürden elde ettiğini. Yani ben bugün kömürden çıkıyorum dediğimde yüzde ellilik bir boşluğu doldurması gerekiyor aslında. Benzer bir durum Hindistan için geçerli. Yine dünyada çok fazla bir yük doğuruyor o dairenin boyutundan anladığım şey. Yine oldukça fazla oranda kömüre bağlı şu an sistemi, onu görüyorum. Daha önceki günlerde önemli ittifaklar için, güneş konusundaki ittifaklar için konuştuğumuz Güney Afrika'nın da örneğin hani başka Afrika bölgesinde olup bu kadar fazla kömür kullanan bir ülke olduğunu görüyoruz. Ee, yani şey anlamda dünyaya verdiği belki yük Çin ya da Hindistan kadar büyük değil. Ama ülkenin kaynakları arasında bir çeşitlilik yok. Yani kömüre çok fazla bir bağlılık var. Bizim şimdi evet Çin, Hindistan bunların rolünü anladık. Endonezya yine aynı şekilde hem kendi çok bağlı hem de e, hacim olarak dünyaya fazlaca bir yük bindirebiliyor diyebiliyoruz. İşte bunlardan e, başka Güney Kore mesela ilgimizi çekiyor yine. Yine Çin ve Hindistan kadar olmasa da diğer Avrupa ülkelerinden ayrışıyor. Zaten Avrupa ülkelerinin o yeşilleri neredeyse hiç dairelerde görmüyoruz gördüğünüz gibi. Yani onların kömürden çoktan birçoğunun çıkmış olduğunu görüyoruz. Yani çıkmış dediğim tamamen çıkmış değil elbette ama Çin'e göre çıkmış, Güney Kore'ye göre çıkmış diyebilirim. Güney Kore'de hali, hali hazırda yüksek oranda bir kömür kullanımı olup yenilenebilir enerjide Türkiye'nin de gerisinde olan, yani bu alanda neler yapacağını merak ettiğimiz bir ülke oluyor. Bizim dikkatimizi çeken bir nokta ise aslında bizim de içinde bulunduğumuz, yani Avrupa bölgesi olarak adlandırdığımız bu yeşil ülkelerden Polonya oluyor. Şöyle ki Polonya bizden daha yüksek oranda kömür kullanımı olan bir ülke. Şey açısından daha yüksek bir bağımlılığı var. İşte yüzde kırklar, kırkların üstünde ve Polonya'da e, COP yirmi altıda Nihai olarak kömürden çıkma taahhütünde bulundu. Polonya ayrıca kendi kömürü olup bunu da kullanan bir ülke. Yani bu yüzden de o madenlerle de ne yapacağını takip ediyor olacağız. Hani sadece ithal eden bir ülke değil kömürü. Benzer bir şekilde yine bizim e, hani bir de Ukrayna'nın pozisyonu bazen dikkatimizi çekiyor. Ukrayna'da burada gördüğümüz gibi kömür, kömür onun için önemli bir kaynak. Dünyada kömür açısından öne çıkan bir ülke. Kömür kullanımı açısından ve rengi açısından mesela bizim dikkatimizi çekiyor. Şöyle ki Ukrayna ile ilgili fark ettiğimiz şey, Ukrayna Avrupa bölgesinde olup A B üyesi olmayıp kömürü fazlaca kullanan bir ülke. Bu yüzden de onun da kömürden çıkmaya taahhüt etti, taahhütte bulunmuş olması yine bizi yakında ilgilendirecek gelişmelerden biri. Nasıl yapacak bu işleyişi? Nasıl, yani çıkıyorum demek çok gelişmiş ülkeler için kolay, zaten kömür çok azken, ama Polonya için başka bir anlam hitap ediyor. Bizim için başka bir anlam ifade ediyor. Görselde Türkiye'yi net olarak şeyde görebiliyoruz. Biz de Japonya, Güney Kore gibi, tamam tamamen hani Çin gibi, Hindistan gibi çok yüksek oranda kömüre bağlı değiliz ama birçok diğer gelişmiş ülkelere kıyasla kömür hala bizim için önemli. Hala dünyada fark edilebilir bir oranda kömürden elektrik elde eden bir ülkeyiz. Bu anlamda da bizim, bizim daha da sağımızda yer alan, yani bizden daha da çok bağımlı, kömüre bağımlı ülkelerin bu yeni taahhütlerle neler yapacağını yakından izliyor olacağız. Şimdi analizimizden çıkıp birazcık daha gün içinde neler oldu ona dönmeye e, devam edeyim. Geçmişte önemli bir kömür üreticisi olan bir ülke Birleşik Krallık. Yani böyle top ülkelerden biriydi. Ama yıllar içerisinde hem kömürün de rezervinin bitişiyle ülkede kömüre yatırımını azalttı ve kömürden kömürün toplam kaynakları arasındaki aldığı payı azalttı. Birleşik Krallık'tan şöyle bir açıklama geldi. iki bin yirmi dörtte kömürden tamamen çıkmayı taahhüt etti. Bu birçok ülkeye verilen işte iki bin otuz, iki bin kırk, iki bin elli gibi e, taahhüt yılları arasında erken bir yıl ama dediğim gibi her ülkenin pozisyonu da değişik. Bunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor bu analizleri takip ederken. Ülkelerin kendi kömür kullanımlarına ilişkin taahhütlerine ek olarak bir de kömürün finansmanı oldukça konuşulan bir konuydu. Buradan ne kastediyorum? Kömürü e, siz ülkenizde bir termik santral kurarken bu bir yatırım. Dışarıdan baktığımızda yani normalde herhangi bir yatırım gibi bir yatırım. Bunu finanse etmek için bankalardan kredi kullanıyor olabilirsiniz. Ülkelerden kamu ile beraber işbirliğiyle yapıyor olabilirsiniz. Bu anlamdaki kaynakların sınırlandırılması tartışmaya konu oluyor COP yirmi altıda da. Ve bu kapsamda da bankalar, finans kuruluşları gibi büyük uluslararası kredi kuruluşları dahil birçok kurumun kömürü artık finanse etmemek için taahhütlerde bulunduğu bilgisi paylaşıldı.
A B D'nin de aralarında bulunduğu yirmi beş ülke, yine ama arada hep şey detayları var, unabated tarzı detaylar var. Yani o bizim için de ileriki günlerde takip edeceğimiz bir şey olacak. Uluslararası kamu desteğini iki bin yirmi ikinin sonuna kadar sona erdirmeyi taahhüt etti. Çin, Japonya, Güney Kore deniz aşırı kömür finansmanını sona erdireceklerini duyurdu. Bu da şu anlama geliyor artık. Kömürle ilgili yeni bir yatırım yapmak istediğinizde aslında birçok yerden finansmana erişim şansınız azalıyor anlamına geliyor. Yani bu da yeni yatırımların önüne geçmek için pozitif bir gelişme. Çin dediğim gibi deniz aşırıyı, e, finansmanı durdurması da her ne kadar bu kendi yoğun bağımlılığı nedeniyle de ben bugün hemen çıkıyorum gibi ifade ediyor. Yani bu çok zor olsa da deniz aşırı finansmanı sona erdireceğini söylemesi aslında oldukça pozitif bir gelişmeydi. Günün içinde yine birçok ittifaklar imzalandı, farklı koalisyonlar, farklı birlikler oldu. Her birini saymak istemiyorum. Kömür sonrası Enerji Küresel İttifakı dikkat çeken bir ittifak olabilir belki. yirmi sekiz yeni üye ittifakı katıldı. Normal ittifakta ülkeler, şehirler, bölgeler, işletmeler yer alıyor. Şu anda da son durumda sayı yüz altmış dörde çıktı. Kömürden bağımsız olarak günün e, ilginç yine böyle bir gelişmesi Endonezya ile ilgili oldu. Birkaç gün önce aslında şeyde de konuşmuştuk videolarımızda. Endonezya bu ormanlarla ilgili taahhüte bulunan ülkeler arasındaydı. Ormanlarla ilgili taahhütün önemi şuydu Endonezya açısından. Neden Endonezya'nın e, bu taahhütle önemi vardı diye bakacak olursak. Endonezya oldukça fazla geniş bir orman alanı kaplayan ve orman kullanımı ile ilgili de bazı endişelerin olduğu bir ülke. Yani acaba iyi mi kullanıyorsun sen ormanları, dünya iyi mi yapıyorsun diye endişeler yaratabilen bir ülke zaman zaman. Ee, yani bu, bu arada hani şeyde konuşmalara yansıyan bilgilerle bu şekilde diye söyleyebilirim. Ee, ve Endonezya ile ilgili şöyle bir gelişme yaşandı. Endonezya ormanla ilgili bildirgede ben o şarta katılmış mıydım, o öyle miydi, ben aslında tam olarak onu söylemiş miydim gibi böyle farklı ifadeler, demeçler gelmeye başladı. Basında da bunu U dönüşü mü yapıyor, U dönüş sinyali mi geliyor Endonezya'dan gibi bir yansıma oldu bu tarz insanların hem konuşmalarından, demeçlerinden yola çıkarak. Türkiye tarafında Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı bir panel gerçekleştirdi COP yirmi altı Glasgow'da. Bu panelde, panelin başlığı Türkiye'nin yeşil kalkınma stratejisiydi. Panelde iklim değişikliği, yeşil kalkınma, iklim krizi, sürdürülebilir kalkınma, sıfır atık, çevrenin korunması, çevrenin korunması, sorumlu üretim, tüketim, COP yirmi altının gündemi, çevre merkezli politikalar ile Türkiye'nin yeşil kalkınma hedefleri ele alındı. Genel olarak günü bu şekilde özetlerken önümüzde içinde bulunduğumuz günde bizi neler bekliyor onu paylaşmak istiyorum. beş Kasım birazcık daha farklı bir gün olacak. Daha önceki günlerde finansa, enerjiyi konuştuk. Bugün e, gençlik ve halk güçlendirme, yani toplumun güçlendirilmesi temalarını paylaşacağız COP yirmi altıda. Takvimi buna göre e, paylaşılmış durumda COP yirmi altının. Peki neler bekliyoruz gün içinde?
Gençlerin küresel liderlerden ne görmek istediklerini ortaya koyacakları bir gençlik bildirisi bekliyoruz. Bu bildiride evet bugüne kadar bunlar yapıldı ama biz şunu istiyoruz açıklamaları aslında bekliyor olacağız. E, toplumu güçlendirme, halkı güçlendirmeden ne kastediyoruz, ne bekliyoruz bu aşamada? E, aktivistler, iş dünyası liderleri, bakanlar da dahil olmak üzere, yani toplumun farklı kesimleri dahil olmak üzere iklimin bütüncül bir şekilde değerlendirilmesi, toplum yaklaşımıyla değerlendirilmesi için daha fazla neler yapılabilir konuşulacak. Bunu bekliyoruz. Ee, bu genel temaya ek olarak da bir de okyanuslarla ilgili bir gündem e, yer alıyor şu anki ajandada. beş Kasım için paylaşılan ajandada. Bu gündemde de okyanusların e, daha nasıl sağlıklı olabileceği, iki bin otuz yılına kadar okyanusların e, ne kadar en az yüzde otuzunun korunması için nasıl bir adım atılabileceğiyle ilgili görüşmelerin gerçekleşmesini bekliyoruz. Bu, bu şekilde özetlemiş olayım. Pazartesi sabah dokuz otuzda tekrar görüşmek dileğiyle diyeyim. Hoşça kalın.